Bir gün Hızır Aleyhisselam bir hamamda yıkanmakta olan yaşlı bir adamın yanına yaklaştı. İhtiyar sırtına kese yaparken gençlerden yardım bekler gibi gözlerini kapamış, derin bir iç çekiyordu. Hızır Aleyhisselam nazik bir ses tonuyla ona şöyle dedi. Ey ihtiyar! Eğer gençliğinde yaşlılara yardım etmiş olsaydın, bugün gençler de sana yardım ederdi. İhtiyar gözlerini yavaşça açtı ve Hızır Aleyhisselam'ın yüzüne baktı. Biraz kırgın ama kendinden emin bir sesle şöyle cevap verdi. Gençliğimde elimden geldiğince yaşlılara yardım ederdim. Ama şimdiki gençler yardım etmez olmuş. Herkes kendini düşünür hale geldi. Bu sözlerin ardından Hızır Aleyhisselam adamın sırtını keselerken derin bir sessizlik oldu. Ancak bir süre sonra Hızır Aleyhisselam konuşmaya devam etti. Demek ki yaptığın iyilikler gerçekten Allah için değilmiş. Eğer yardımlarını içtenlikle ve Allah'ın rızasını kazanmak için yapmış olsaydın, bugün onların karşılığını mutlaka görürdün. Çünkü Allah, samimi kullarını asla karşılıksız bırakmaz. Bu sözler ihtiyarın içine bir hançer gibi saplandı. Yine de sakin bir tavırla karşılık verdi. Ben iyiliklerimi Allah için yaptım. Eğer samimi olmasaydım, bugün Hızır Aleyhisselam karşıma çıkar mıydı? Bu bile benim Allah'ın sevgisini kazandığımın bir işareti değil mi? Hızır Aleyhisselam hafif bir tebessümle adamın sözlerini dinledi. Ancak bir an duraksadı ve derin bir düşünceye daldı. Sonunda konuştu. Allah bana kendisini sevenlerin bir listesini verdi. Ancak bu listede senin ismini göremiyorum. Bu nasıl mümkün olur? İhtiyar adam şaşkınlıkla Hızır Aleyhisselam'a baktı. Hızır Aleyhisselam da bir süre sessiz kaldı ve sonunda Allah'a yönelerek sordu. Ey Rabbim, bu kulun senin sevgini kazandığını düşünüyor. Ama bana verdiğin listede onun ismi yok. Bu durumun hikmeti nedir? O anda yüce bir ses yankılandı. Ey Hızır! Biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ama bizim sevdiklerimizin listesi yalnızca bizim yanımızdadır. Bu sözler Hızır Aleyhisselam'ı derinden etkiledi. Yaşlı adamsa gözlerinden süzülen yaşlarla Allah'a şükretti. O an anladı ki, gerçek sevgi karşılık beklemeden yapılan iyiliklerle ve yalnızca Allah'ın hoşnutluğunu kazanma gayretiyle mümkündü.